Şimdi öğretmeni yazdım.
Hı hı.
Kaymakam emeklisi 37.165 lira. Başkomiser emeklisi 27.046 lira. Başkomiser emeklisi 27.046 lira.
Evet.
Polis memuru emeklisi 26.594 lira. Hemşire emeklisi, üniversite mezunu bir hemşireden bahsediyorum, 26.372 lira. Mühendis 26.372 lira.
Hı hı.
İmam Hatip 26.372 lira diye gidiyor. Şimdi ben biraz daha kuruşu kuruşuna rakamları.
Şimdi en düşük memur maaşı 50.534 lira oldu. En düşük memur emeklisi maaşı 22.762 liraya yükseldi. Bağkur SSK en düşük taban maaş 16.880 lira oldu. Burada bir daha bir parantez açacağım. Bu konuyla ilgili Bağkur emeklileriyle ilgili, taban maaşla ilgili bazı formüller üzerinde de yetkililer ve yetkili bakanlıklar tarafından bir çalışma yürütülüyor. Bakan Yılmaz'ın
Yasa gelecek meclise. Yani 3-5 gün içinde gelir.
evet, yani aynı oranda yansıtma da söz konusu olabilir.
Olabilir, yükseltilebilir.
Yükselme de söz konusu olabilir. Bu 4 milyon emekliye denk geliyor. 40 milyar ilave bir maliyet oluşturacağı da yine açıklanmıştı. Ne geldi?
Sen şimdi emekli memurları söylerken ben sosyal yardımları geldi, onları söyleyeceğim.
Tamam. Sosyal yardımlardan önce memur emeklilerinin maaşına baktığımızda üniversite mezunu bir memurun emekli maaşı 21.979 liraya, öğretmenin 26.372 liraya, kaymakamın 37.165 liraya, başkomiserin 27.046 liraya, polis memurunun 26.594 liraya, hemşirenin 26.372 liraya, mühendis ve imam hatip bunlar da 26.372 liraya yükseldiğini söyleyebiliriz.